Herkese merhaba. Kanalımıza hoş geldiniz. Nasılsınız arkadaşlar? İyisinizdir inşallah. Bizler çok şükür Allah'a iyiyiz. Yeni bir haftaya başladık. Mutlu haftalar diliyorum. İki gündür yoktuk. Ee, en son cuma günü bir ev turu videosu e, yüklemiştik. İki gündür hafta sonu video atmadık. İki gün dinleneyim dedim. Öyle. Ee, çünkü video çekmek gerçekten yoruyor. Öyle <laughs> karşınıza gelen videolar öyle kolay gelmiyor gerçekten. Yoruyor insanı. İki gün hafta sonu dinlenmek istedim. Sadece kendi ev işlerimle uğraştım. Bugün pazartesi. Yeni bir haftaya başladık. Çok şükür Allah'a. Evet, yeni bir haftaya başladık. Ben biraz uykusuz başladım. <laughs> Yorgun, uykusuz. Çünkü gece Yakup hiç uyumadı. Sabaha kadar yani döndü dolaştı yatağın içinde. Hiç uyumadı. Beni de uyutmadı. Böyle uykusuz kaldım. Biraz daha Aytuğ da rahatsızdı. O yüzden onu okula götürmedim bugün. Şimdi öğleden sonra saat on iki şu anda. Öğleden sonra saat birden sonra sağlık ocağına götüreceğim. Sabah götürecektim ama sabah da işte ben benim uykusuzluğumdan halsizdim. İnanın kahvaltı sofrasını topladım. Sadece tezgahın üzerine koydum. Sadece kahvaltılıkları dolaba koydum. Hiçbir şey yapmadım. Kendime gelebilmek için ne yapsam ne etsem kahve geldi aklıma. Dedim bir Nescafe yapayım. Oturayım biraz T V, T V izleyeyim. Hazır Yakup da uyuyorken. Tabii gece uyumadığı için şimdi uyuyor. <laughs> Aylin'le ya şey Aytuğ da arka tarafta, arka balkonda birer kova su istediler benden. Ko-, koydum, kaplara koydum. Oyuncaklarını falan oynatıyorlar. Suyla oynuyorlar. Öyle biraz eğlensinler. Ya işte Aytuğ'un biraz öksürüğü var. Burun akıntısı var. Onu sağlık ocağına götürürüm. Kahvemi içeyim, dinleneyim. Onu götürürüm. İlacını falan yazdırırım. Öyle. Ben kahvemi içiyorum. Bugün neler bekliyor sizi hiç bilmiyorum. İki gündür yoktum. Dedim bugün de dedim şey yapmayayım. Hani artık çıkayım. <laughs> Şu kameranın karşısına artık bir şeyler çekeyim. <laughs> Çok fazla ara vermeyeyim dedim. Kahvemi içtikten sonra artık koşuşturmam başlar. Sizin karşınıza ne gelir hiç bilmiyorum. Görüşmek üzere.
Ve ben kahvemi içtim, dinlendim. Hakikaten bu dinlenme iyi geldi bana. Biraz enerjimi toparladım ve mutfaktaki bulaşıklarımı yıkamaya geçtim. Fazla bir bulaşık yok ama işte insan zor sundu mu zor sunuyor. Makine var. Ee, bulaşık makinesi var boşaltılacak. Onu boşaltacağım. Bulaşıkları yıkayacağım. Ee, şu an öğlen ezanı okunuyor. Ee, ezan okunduğuna göre hemen namazı kılıp saat birden sonra da sağlık ocağı açılıyor. Önce Aytuğ'u sağlık ocağına götürürüm. Önce onun ilaçlarını alayım. Ondan sonra da eve gelince de çamaşırlar var yine katlanacak. Hiç bitmeyen. Onları katlayacağım. Bugün yapabilirsem ütü yapacağım. Akşam yemeği olarak bir fikrim yok henüz. Aslında bugün yemeğimiz var bizim. Dünden kalan yemeklerimiz var. Belki onları yeriz. Ee, olmazsa çocukların beslenmesi için bir şeyler yaparım. Böyle kuru pasta falan gibi bir şeyler yaparım. Bilmiyorum yani ne gelecek karşınıza hiç bilmiyorum. Yani bugün böyle bir plansız başladık bakalım. Hadi bana kolay gelsin. Arkadaşlar bulaşığımı da bitirdiğime göre Yakup'umun karnı acıkmış artık. Onu doyuracağım. Aytuğ için bir şeyler hazırladım, yiyor. Aylin de öyle bir şeyler yiyor. Şimdi en küçük kuzumuzun karnını doyuralım. Evet, işimiz bitmiştir. Şimdilik. <laughs> Şimdilik bitti işimiz. Ben kuzucuğumun karnını doyurmaya gidiyorum. Yakup Bey'in yemeği hazır. Şimdi onun karnını doyurayım. Yakup. <laughs> O da ne yapıyor? Yakup. Mama geldi. Mama geldi oğlum. Tolga çorbası vardı. Ondan koy şey yaptım, koydum. Biraz da içine ekmek koydum. Şimdi ekmek yumuşasın, onun yemeğini yedireyim.
Sağlık ocağından dönüyorum. Elimde bir poşet ilaç. Aytuğ'un her zamanki gibi öksürüğü alerjik. Onun alerjisi var. İşte böyle. Genelde de bakın bir yaz boyu hiç hasta olmadı. Okulların açılmasıyla yine başlıyor. Geçen yıl da öyle olmuştu. Yaz boyu hiç hasta olmadı. Okullar açılınca mikrobik mi? Yani biraz önce sağlık ocağındaki doktor da söyledi. Göğüs hastalıklarına götür, iyice bir incelensin dedi. Yani öksürüğü genelde alerjik. Evet, başlıyoruz bakalım. Oğlum yapma annem. Saati de üç ettik yine. üç oldu. Eve gideyim. Şimdi birazdan da Alper gelir, yemek hazırlarım. Karnımız acıktı bu arada. Yemekleri ısıtayım. Çocuklara da olmazsa biraz patates kızartırım belki onlara da. Öyle bakalım. Evet, ben akşam yemeğine başladım. Alper de geldi. Patates kızartacağım. Biraz da dünden yemeklerimiz var zaten. Dünkü yemeklerimizi de koyarım. Çayımızı da demliyorum. Hemen arkasına çayımızı da içeriz. Alper de acıkmış. Onların da kantini daha geçen hafta açıldı. Ee, herhalde bugün şey diyor, daha bu hafta diyor. Yani bugün tam oturmuş anne diyor. Artık her şey gelmiş diyor kantine diyor. Neyse, iyi oldu. Onların da kantini artık bir düzene oturdu. Dürüm falan da satılıyormuş. Alper de çok seviyor dürümü. İyi, haftada bir defa dürüm yer. Bir defa ben koyuyorum. Zaten evden hep koyuyoruz ya. Ee, bir iki defa ben koyarım. Birkaç sefer işte simitti, poğaçaydı. Arada da dürüm yerse o şekilde. Vallahi bu şey e, beslenme sorun. Hani her şeyi de yemedikleri için sonuçta günlük yemek yapıyoruz. Hani her yemeği yeseler her yaptığın yemekten bir kaba koyarsın ama yemiyorlar. Patates de nasılmış böyle her yerinden bir şeyler çıkıyor, anlamadım. Şurası komple şey zaten.
Anne.
Ben de okula giderken para istiyorum.
Veriyorum zaten aşkım.
Sen veriyorsun ancak bir lira.
Annem.
İki liralık şey var, alamıyorum.
Bak sana da para veriyorum. Abine de veriyorum ama e, sizin öğrenmeniz gereken şey, abin öğrendi ama sen daha öğrenemedin. Paranı idareli kullanmayı öğreneceksin anneciğim. Ben sana ne kadar çok verirsem o kadar çok harcıyorsun. Biraz daha böyle tutumlu olmayı denersen. Ay bu nasıl patates böyle ya Rabbi. Her yeri şey patatesin. Soy, doğru soyacak yer kalmadı <laughs> patateste. Ne olduğu gibi atıyorum. Neyse ben bunları bir soyayım. Yağ da ısınıyor çünkü bir yandan. Altını kıstım. Bir soyayım bakayım, soyayım bunları doğrayayım da. Çocuklara idareli olmayı, tutumlu olmayı öğretmek de bir mesele. Alper'e şimdi arada bir harçlık veriyoruz. Sağ olsun yavrum düşünceli. Ee, parasını öyle her verdiğimi bir günde harcamıyor. İdareli, tutumlu harcıyor. Aytuğ da diyor ki bana her gün harçlık vermiyorsun. Oğlum sana da veriyorum. Sen ver, ne kadar verdiysem hepsini harcıyorsun. Bunu Aytuğ, Alper öğrendi, kavradı da Aytuğ'a öğretemedim daha. Ona nasıl öğreteceğim bilmiyorum. Para biriktirmeyi seviyor. Kumbarasında parası var. Para biriktirmeyi seviyor ama çok da fena. Bazen bozuk para olmayınca kumbarasından <laughs> alıyoruz. Bize diyor ki o gün benim kumbaramdan iki lira almıştınız. Bana iki lira borçlusunuz. <laughs> Allah'ım öldürüyor bu çocuk bizi ya. Yani. E diyorum bizim sana aldıklarımız o zaman sen de bize borçlusun diyorum. <laughs> Bir deniyorum bakayım tepkisi ne olacak diye. Ne diyelim, elimizden geldiği kadar çocuklarımıza tutumlu olmayı öğretiyoruz. Öyle yapmak zorundayız. Hayat zor. Geçim zor, geçim zor. Biz de onlara böyle tutumlu olarak örnek olmaya çalışıyoruz. Çayım da kaynadı bu arada. Altını kısayım şu patatesi doğrama işi bitsin de. Yağ da kaynadı herhalde. Kaynadı diyorum ya, ısındı. Altını kısmıştım. Patates kızartması benim de canım istedi vallahi. Bayağıdır yemiyorum. Bu ara yapmıyorum yani patates kızartması. İki haftadır falan yapmıyorum. Bugün beslenme için bir şeyler yapayım diyordum. O da yapamadım. Herhalde bu saatten sonra da yapamam. Hele bir karnımızı bir doyuralım da <laughs> sonrasını düşünürüz. Kuzucuklarım da acıktı. Evet, bu iş bir de bitti.
Annem dün kıymalı bamya yapmıştı. Benim de kaç günden beri canım istiyordu. Bu ara köye de gitmiyoruz ya. Dedim difrize attıklarımdan çıkarayım da yapayım diyordum. Bir baktım annem yapmış. <laughs> Sağ olsun, Allah razı olsun. Hiç böyle bir şey canım istediği zaman e, beni şey yapmıyorlar. Yapıyorlar sağ olsun. Şimdi bunu da ısıtıyorum. Yiyeceğiz. Arkadaşlar biz yemeğimizi yedik. Çayımızı da içmiştik ama yine çay canımız istedi. O içtiğimiz çay bizi kesmedi. Ben de tekrar çay vardı, daha biraz ısıttım. Şimdi yanına da böyle bisküvi falan bir şeyler koyacağım. Çayımızı içeceğiz. Çocuklar ödevlerini yapıyorlar bir yandan. Bugün yine geç kaldılar ödeve. Haliyle Aytuğ'un biraz rahatsız olması. Ama yarına götürürüm inşallah okula. İlaçlar fayda eder. Ee, artık kapanışımı yapacağım. Yine kapanışı mutfaktan yapıyorum. Genelde mutfaktan yapıyorum. Çünkü benim bütün günümün büyük bir kısmı mutfakta geçiyor. Evet, bugünlük de bizden bu kadar arkadaşlar. İnşallah daha güzel bir videoda, daha güzel videolarla karşınıza geleceğiz. Bizi izlemeye devam edin, takipte kalın. Abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın. Hoşça kalın.
Böyle.